Karlar hala erimemişti, soğuk bir sabah köy yolunda bir çiftçi ağır adımlarla ilerliyordu. Elleri cebinde, ciğerlerine dolan keskin hava, akciğerlerini ürpertiyordu. Yol boyunca beyaz örtünün üstünde hareketsiz bir şekil gözüne çarptı. Yaklaştığında, soğuktan kaskatı kesilmiş, kaslarında can kalmamış bir yılan olduğunu fark etti. Çiftçi durdu, gözlerini kıstı. Bu tür yılanlar köyün hayvanlarına zarar verirdi ama karşısındaki yaratık çoktan ölmek üzereydi. Bir an tereddüt etti, sonra kalbinde bir merhamet kıpırtısı hissetti. Kim bilir zavallı yaratık belki hayata dönerdi. Gömleğinin kenarını sıkıca tutup özenle çöktü. Yılanın donmuş vücudunu paltosuna sardı, göğsüne bastırdı. İçeriden gelen vücut ısısı, yılanın buz tutmuş damarlarını yavaşça çözmeye başladı. Çiftçinin kalp atışları hızlandı, her nefeste bir umut daha yeşerdi. Bir süre sonra, titreyen kıvrımlarla yılan bir can sesi çıkardı. Gözleri kısmen açıldı, dil çıkarıp içeri hava çekti. Çiftçi sevgiyle gülümsedi. "Canına kavuştun, şimdi güvenli bir yere gidebilirsin," dedi nazikçe. Yavaşça geri çekildi, yılanı sıcak bir kaya altına doğru sürükledi. Ama merhametin ardından karanlık bir gerçek de peşindeydi. Yılan birdenbire başını kaldırdı ve çiftçinin elini hızla soktu. Çiftçi acıyla gerildi, solukları derinleştikçe kararsız bir duman gibi yayılıyordu. Dizlerinin bağı çözüldü, gövdesi yere eğildi. Son nefesini verirken dudaklarından boğuk bir mırıldanma yükseldi. "Bu kötü yaratığa merhamet ettiğim için tam da hak ettiğimi buldum." Karın üstüne dökülen son sözleri rüzgarla birlikte sessizliğe karıştı. Yılan, içgüdüsünün peşinden ormana doğru kayboldu. Durduğu yerde, ardında yalnızca çiftçinin yünlü paltosunun kenarından damlayan kırmızı bir damla bıraktı.